Birlikte e, Hello Neighbor Roblox'ta oynuyoruz. Gerçekte oynamayı bıraktım arkadaşlar. Onu birkaç yıl sonra buluruz. Oynamayı düşünüyorum. Ee, o yüzden size söyleyeyim ki daha oynamayacağım. Çok bu e, bir de e, videolarımda on yedi like atmışsınız. Çok da kişi izlemiş. Ondan size çok teşekkür ederim. Arkadaşlar. Şu anda benim en sinir olduğum şeylerden birisi bu. Arkadaşlar. Heh. Arkadaşlar tamamdır. Ve şuraya taşıyalım. Oyna. Arkadaşlar bu oyunu hiç oynamadım. Tek aklımda olan şey ee, gerçekçi böyle gerçek animasyonlu öyle düşünüyorum. Hadi. Açalım. Acaba o animasyon var mı ya? Hemen vurdu. Arkadaşlar benim ilk videom Roblox. Kanalım Roblox'ta başladı. Hemen arkadaşlar şu an abla e, ama cama cama e, bir şey atacağım. Cam herhalde öyle kırılıyor değil mi? Televizyon anlamıyor. Ya o zaman biz nasıl camdan kıracağız? O zaman diklemesine. Arkadaşlar Türkiye'de yaşamak buradan yeri buradan geçirmiyor. Buraya gitmek yasak. Sağa da gitmek yasak. Sola da gitmek yasak. O zaman ben diklemesine dalacağım. Komşu. Türkiye'de yaşamak. Amerika'da yaşamak. Buralar. Türkiye'de böyle. Sağa gitmek yasak. Sola gitmek yasak. Arkaya dönmek yasak. O zaman diklemesine polaya dalacağım. Pola. Kola. Dıdı kola. Haberlerle.
Arkadaşlar e, bunun bir serisini çıkartalım mı? Artık Roblox'tan seri var. Ama şimdi artık Roblox'tan seriler var. Gerçek oyunu yok. Şimdi arkadaşımızı açalım bakalım. Çok çok çok. Hadi git git sen git git. Arkadaşlar bu videoda bir bin kişi izler yani. Bin kişi izlesin bu videomu. Bin kişi iyidir bence ya. Bola. Bola kıracağım. O zaman diklemesine buraya dalacağım. Top mu gördüm ben orada? Arkadaşlar gerçekte top alabiliyoruz. Kapılar. Kapılar. Arkadaşlar bir de komşumuza bir isim olsun. Kazım Usta. Sesi geldi aynı. Gizli gizli kapılar, ortamlar, esmer uçma. Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum. Arkadaşlar gidiyorum, gidiyorum. Arkadaşlar çok teşekkür ederiz. Siz sizin sayenizde T V Man'ı geç, geçtik. Çocuğun videosunu ancak yüz kişi izlemişken benimki sekiz yüz kişi izliyor. Arkadaşlar ben böyle de çekebiliyorum. İstediğiniz uzak, uzaklıktan çekebiliyorsunuz. Kapılar. Hmm. Hemen çektik. Arkadaşlar dünya rekoru. Hemen buradan gidelim arkadaşlar. Bunun kolay olması size söyleyeyim bakın. Çok kolay. Çüş. Adama bak. Lan ne yaptın sen böyle? Ne gerek vardı öyle yapmana? Adamı yorsan var ya onu atacağım size çıkınıyor herhalde.
Oyun, bütün oyuncular bence bunu görmemiştir. Herhalde tek ben gördüm arkadaşlar. Ondan bir yüz like gelir. Neyse arkadaşlar aç, açmayalım, gerek yok. Ben tek şaşırdım oluyor. Nerede oradaki kapıyı açıyor, anladım. Haaland. Yanında da Haaland var. Haaland. Erling Haaland. Uuu, buraya ya. Arkadaşlar hatırlıyorum bunu. Böyle bir şey vardı. Dört yıl geçti aradan. Bütün YouTuber'lar burada hiç eşya bırakmıyor. Lazım olur diye ama ben bırakıyorum. Çünkü o eşyayı bir kez kullanabilirsin. Her şey açamazsın o eşyayla. Ama kullanmadıysan bırakamıyorsun. Kullandıysan gerek yok ya diyorsun. Bunlar Baklava, gizemli kapı. Neyse ben oraya bakarım arkadaşlar. Hemen şöyle inelim aşağı. Hemen şöyle iniyorum. Şunu açıyorum. Buradan diklemesi, bak buraya gitmek yasak. Sağa gitmek yasak. Sola da gitmek yasak. O zaman diklemesine kolaya dalırsın. Kola. Diklemesine polaya daldım. Diklemesine diklemesine. Dik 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 dik.
Ama arkadaşlar, aa bir de arkadaşlar benim otuz yedi nokta altı bin abone yapmışsınız. What? Bekleyin. Ben direkt ben bu kadar çamaşır makinesi mi olur? İçine gireyim diye kanayım dedim. Meğerse adam buraya ne yapmış arkadaşlar? Oynamıştım da burada çok hatırlamıyorum. Yani burada bir tane böyle bir şey vardı. Boğaz gibi. Burada bir tane su şişesi vardı. Bunu arayalım. Arkadaşlar ama benim çok makinesi girdim yanına. Arkadaşlar, arkadaşlar bu kapıyı açacağım ama bir dahaki bölüm. Bu videoyu tam saatte yani bu video tam yirmi bir saat yetmiş on like gelirse bu kapıyı açacağım. Bu kapıyı açacağım. Arkadaşlar kapıyı açacağım. Tamam mıdır arkadaşlar?